Değerli arkadaşlar, hepiniz cümleten tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size e, Taberi tefsirinden e, sureler, Kur'an-ı Kerim'den sureler okumaya devam edeceğim değerli arkadaşlar. Duha suresinde kalmıştık değerli arkadaşlar. Duha suresi on bir ayettir ve <coughs> Mekke'de nazil olmuştur. E, Duha suresinden itibaren surelerin bitiminden sonra Duha suresinden itibaren surelerin bitiminden sonra tekbir getirilmesi hususunda Taberi herhangi bir şey zikretmemiştir. İbn Kesir ise bu hususta şunları zikretmiştir. Ebu Ebul Hasan Ahmed bin Muhammed ve El, El-Bezzi İkrime e, İkrime bin Süleyman, Süleyman'dan İkrime İsmail bin Konstantin ve Şibil bin e, Ubad'dan, bunlar da İbn Kesir'den, o da Mücahit'ten, o da İbn Abbas'tan, o da Übey bin Kab'dan, o da Resulullah'tan her surenin sonunda tekbir getirilmesini emrettiğini rivayet etmişlerdir. Birinci ravi Ebu'l Hasan kıra kıraatte imam olduğu halde hadis, hadis rivayetinde zayıf görülmüştür. Birinci ravi Ebu'l Hasan kıraatte imam olduğu halde hadis rivayetinde zayıf görülmüştür. İmam Şafii de bu şekilde tekbir getiren birine iyi ettin, sünneti icra ettin demiştir. Diğer taraftan Kurralar Duha suresinden itibaren tekbir getirmeyi zikrederlerken şunu rivayet etmişlerdir. Vahyin arası kesilip daha sonra melek Resulullah'a Duha suresini getirince Resulullah sevincinden dolayı tekbir getirmiş, tekbir getirmiştir. Ancak bunun kaynağı kaynağını zikretmemişlerdir. Bu e, e, okuduğum metnin kaynağı değerli arkadaşlar İbn Kesir'in e, cilt dört sayfa beş yüz yirmi birinde geçmektedir. Bismillahirrahmanirrahim deyip Duha suresine başlıyoruz değerli arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve-duha ve bir nolu ayetin açıklaması değerli arkadaşlar. Kuşluk vaktine Katade bu ayeti bu ayeti mealde verdiği şekliyle izah ederken diğer bir kısım alimler burada kuşluk vakti diye tercüme edilen ve duha duha kelimesinden maksadın gündüzün tümü olduğunu zikretmişlerdir.
iki ve üç nolu ayette de وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَّى مَا وَدَعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَالَ. iki yüz iki ve üç nolu ayette de kararıp ıssızlaştığı zaman geceye yemin olsun ki ey Muhammed, Rabbin seni bırakmadı ve sana gazap etmedi. Ayetten geçen ve kararıp ıssızlaştığı zaman diye tercüme edilen İzâ secca, İzâ secca ifadesi Abdullah bin Abbas ve Hasan-ı Basri tarafından gecenin karanlığı bastığı zaman şeklinde izah etmiş. Abdullah bin Abbas'tan nakledilen başka bir görüşe göre o bu ifadeyi geceyi bittiği zaman diye izah etmiş. Mücahit, Katade ve İbn Zeyd, Zeyd ise sükunete kavuştuğu zaman geceye şeklinde izah etmişlerdir. Taberi ise insanlar içinde sakinleştiği ve karanlığı çevrede yerleştiği zaman geceye şeklinde izah edilmesinin daha uygun olacağını olacağını söylemiştir. Allah-u Teala ayet-i kerimelerde gündüze ve geceye yemin ederek Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin terk etmediğini ve ona kızmadığını beyan etmektedir. Bu ayetlerin nüzul sebebi hakkında Cündeb bin Cündeb bin Süfyan şunu rivayet etmiştir. Kale semi'tu Cündub bin Süfyan radıyallahu radıyallahu anh radıyallahu anhu kâle kâle teka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalandı. İki veya üç gece kalkamadı. Bir kadın ona gelerek şöyle dedi: Ey Muhammed, umarım ki şeytanın seni bıraktı. Zira ben iki veya üç günden beri onu senin yanında göremiyorum. Bunun üzerine وَالدُّحَى وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَّى مَا وَدَعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَالَ ayetleri nazil oldu. Buhari, e, Buhari'de geçmekte değerli arkadaşlar. Bu okuduğum metin. Abdullah bin Abbas, Katade ve Dehak'tan şunları, şunların rivayet edildiği nakledilmektedir. Resulullah'a Kur'an inmeye başladıktan sonra Cebrail birkaç gün geç kaldı. Bundan dolayı da Resulullah ayıplandı. Müşrikler onun için Rabbi onu bıraktı ve ona kızdı dediler. İşte bunun üzerine Rabbin seni bırakmadı ve sana gazap etmedi ayetini indirdi.
Ayetlerini, ayetleri indi. Cündeb bin Abdullah ve Ürve bin Zübeyir, Zübeyir'in rivayetlerine göre ise Cebrail vahiy getirmekte gecikince Resulullah çok üzüldü. Hazreti Hatice ona acıyarak Rabbinin sana kızdığını zannetmiyorum dedi. İşte bunun üzerine Duha suresinin ilk ayetleri nazil oldu. Ee, dört nolu ayette de velel ahiretu hayrun velel ahiretu hayrun leke minel ula. Şüphesiz ki ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Ey Muhammed, şüphesiz ki Rabbin sana çeşitli nimetler hazırladığı ahiret, geçici dünya hayatından senin için daha hayırlıdır. O halde dünyada elde edemediğin şeylere üzülme. beş nolu ayette de وَلَا سَوْفَ يُعْتِكَ رَبُّكَ فَتَرْدَ. Ayetin açıklaması, Rabbin elbette sana verecek, sen de ondan razı olacaksın. Ahirette Resulullah'a verileceği vaat edilen şeyin ne olduğu hakkında müfessirler iki görüş zikretmişlerdir. Abdullah bin Abbas bu hususta şunları söylediği rivayet edilmektedir. Resulullah'a vefatından sonra ümmetinin fethedeceği yerler ve hazineler gösterildi. Resulullah bundan dolayı sevindi. Bunun üzerine Allahu Teala Rabbinin elbette ki sana da verecek, sen de ondan razı olacaksın ayetini indirdi ve ona cennette bir köşk verdi. Her köşkün içinde gereken eşler ve hizmetçiler bulunmaktadır. Sudi'nin Abdullah bin Abbas'tan nakledildiği başka bir rivayete göre de Abdullah bin Abbas şöyle demiştir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ahirete, Muhammed'i ahirete razı edecek şeyleri biri de ehli beytinden herhangi birinin cehenneme girmemesidir. altı nolu ayette altı, yedi ve sekiz nolu ayetler değerli arkadaşlar. Elem yecedke yetimen fe'ava ve vecedeke dalen fehede ve vecedeke ailen feagna. O seni, altı nolu ayet, o seni bir yetim olarak bulup barındırmadı mı? yedi nolu ayette de seni şaşırmış bulup doğru yola iletmedi mi? sekiz nolu ayette de seni fakir bulup zenginleştirmedi mi? Ey Muhammed, Rabbin seni yetim olarak, Rabbin seni yetim bir kimse olarak bulup barındırmadı mı? Seni bugünkü halinin dışında bulup sana doğru yolu göstermedi mi? Seni fakir bulup madden ve manen zenginleştirmedi mi? Allah-u Teala bu ayet-i kerimelerde Resulullah'ın peygamberliğinden önceki hayatında ona yaptığı yardımlarını ve peygamberlik vererek onu hidayete erdirdiğini beyan etmektedir. Ayette geçen ve şaşır, şaşırmış diye tercüme edilen dalen Kelimesi e, Suddi tarafından kavminin bulunduğu durumda olmak şeklinde izah etmişlerdir. Buna göre ayetin manası şöyledir. Sen kırk yıl kavminin durumunda bulunup sana doğru yolu göstermedi mi? Diğer bazı müfessirler ise bu ifadeyi sapık bir kavim içinde bulunan şeklinde izah etmişlerdir. Buna göre de ayetin manası şöyledir. Seni sapık bir kavmin içinde bulup sana doğru yolu göstermedi mi? dokuz, on ve on bir nolu ayetlerde de ve emmel yetime felâ tekher ve emmel sâile felâ tenher ve emmâ bi nimeti rabbike fehaddis. dokuz nolu ayette de o halde sakın yetimi ezme. on Dilenciyi de azarlama. on bir nolu ayette de Rabbinin nimetine gelince onu çokça an. Ey Muhammed, o halde sen senin gibi yetim olanlara zulmetme, onları zayıf görerek haklarını yeme, onları tahkir etme, dilenciyi de azarlama ve boş çevirme. Dilenciyi de azarlama ve boş çevirme. Onu yedir ve ihtiyacını karşıla. Rabbin sana verdiği nimeti de anlat. Mücahit burada zikredilen nimetin peygamberlik olduğunu söylemiştir. Bu Ebu e, Nadir Ebu Nadir'e de Allah'ın verdiği nimetleri insanlara anlatmanın nimetlere karşı şükretmekten sayıldığını söylemiştir. Numan bin Bişir Allah'ın vermiş olduğu nimetlere karşılık şükranda bulunma hususunda Resulullah'ın minber üstünde şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. <clears throat> Anne Numan bin Beşir kâle kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, kim aza teşekkür etmezse çoka da teşekkür etmez. Kim insanlara teşekkür etmezse Allah'a da şükretmez. Allah'ın nimetlerini anlatmak şükürdür. Onları anlatmayı terk etmek ise nankörlüktür. Cemaat halinde olmak rahmet, ayrılık ise azaptır. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde yer almakta değerli arkadaşlar. Cabir bin Abdullah da Resulullah'ın bu hususta şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. An Cabir bin Abdullah kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kime bir şey verilir de o da onun karşılığında vereceği bir şey bulursa onu versin. Kime bir şey verilir de o da onun karşılığı vereceği bir şey bulursa onu versin. Bulamazsa onu övsün. Kim onu bu nimetle övecek olursa ona teşekkür etmiş olur. Kim de onu gizleyecek olursa nankörlük etmiş olur. Evet değerli arkadaşlar, burada Bu hadis-i şerif de Ebu Davud'da yer almakta. Ee, Sadakallahu azim değerli arkadaşlar. Böylelikle bir süremizin daha sonuna geldik. Ee, hemen Duha suresini ben de e, ezberlemiştim değerli arkadaşlar, çok şükür. Onu ben de bir tekrar edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالدُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَّى مَا وَدَعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَالَ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzdan da tekrardan görüşmek dileğiyle. Umarım bu tür videolardan faydalanırsınız değerli arkadaşlar. Çünkü çok önemli yerlere değiniyoruz. Özellikle de hem Kur'an-ı Kerim'in tefsiri ve hadislerle açıklaması çok muazzam anlatılmış değerli arkadaşlar Taberi. Allah Taberi'den de razı olsun. Cümleten herkese hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar.